Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Modlu Survival'a başlıyoruz. Videoya geçmeden önce de şöyle bir abone olursanız şöyle şöyle bak. Yapacağınız şey bu. Çok mutlu olurum. Evet, mod paketini ne yapacağım? En son paylaşacağım arkadaşlar. Son modlu Survival'da sonunda direkt dünya olarak paylaşacağım. Dünya indirince modlar da geliyor. <laughs> Shader'ı da bugün Omlet Arce'de atacağım. Evet, şimdi videomuza geçelim. Bakın şimdi modu göstereyim. Gördüğünüz gibi. Yani alttan bir odun kırınca üsttekilerin hepsi gidiveriyor. Çok sevdiğim bir mod. İyi. Modları bulmak biraz zor olsa da kolayca kasıyoruz gördüğünüz gibi. Kazıyoruz, kasıyoruz, her şeyi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Kolay oluyor. Hem de gerçekçi biraz daha. Shader'ı da paylaşacağım dediğim gibi. Bakalım nasıl bir seri olacak. İnek alma, alma odunları. <laughs> Evet. Şu beyaz odunlardan yapmayı planlıyorum ebi. Ama shader da güzel. Şu gölgelendirmeler falan efsane yani. Şimdi bunları dönüştürelim. Evet, milyar saatte yapacağımız şeyi 5 dakikada yapıverdik. Çok güzel. Şimdi ne zaman? Ev zaman. Evi buraya yaparız herhalde. Bunlar da modla geliyor. Modları da tanıtırım gece olunca. Şuraları da gezeriz sonraki bölümlerde. Evimiz burada olsun. Şimdi bizim bir kazmaya ihtiyacımız var. Taş bulmak için. Taştan sonra şey yapacağız. Odun bulacağız ve evet. Taş bulduktan sonra balta yapacağım ben. Taş balta daha hızlı kasacağız. Atlamasaydım keşke. 3-4 tane yetecektir. Şimdi gidelim evimize. Evet, ses efektlerimiz de var, güzel. Balta. Şimdi bunlardan, evet, keşke onu yapmasaydım.
Neyse. Bunları kolayca kazabiliyoruz. Mod paketini son bölümde dünya ile birlikte vereceğim. Dünyayı indirdiğinizde zaten modlar geliyor. Yoksa <laughs> isterseniz ayrı ayrı da yayınlarım. Sıkıntı yok. Ama hem davranış paketi hem de kaynak paketi olan gelenler var olarak onları yayınlayamam mesela. Modlarımız ne? Ondan bahsedeyim. Odunları kazarken. Dediğim gibi shader var. İlk başta da fark etmişsinizdir. Bir hareket modu var. Hareket modunda gördünüz zaten ilk başta. Yani ama el sallama onunla gelmiyor. <laughs> Onunla gelmiyor. Şimdi bunları dönüştürelim. El sallama onlarla gelmiyor. El sallama zaten Minecraft'ta var normalde. Başka ne var modumuz? Shader dedik, hareket dedik. Biome Project diye bir mod var. O da o yerdeki şekere benzeyen şeylerden yapıyor. Bolca canavar geliyor. Bu ne ya? <laughs> Evet, bahsettiğim şey bu işte. Bunlardan o yapıyor. Şimdi evimizi yapmaya başlayabiliriz. Başka ne modumuz var? Başka şey modumuz var. Neydi onun adı? Ha evet, çanta modu var. Böyle bildiğimiz çanta yani. Açabiliyoruz falan. Yani fazladan envanter kazandırıyor bize. Güzel yani. Şimdi ya bolca odun kalacak biliyor musunuz aslında? Oo, gece oluyor. Olamaz. Olmamalı. Yalnız şu gölgeler çok güzel. Shader'ı da paylaşacağım bugün Omlet RCD'den. Shader'ın adı RVSPE Shader. RVSP diye geçiyor. Şurada bir elma gördüm. Evet. Güzel. Diğer son modumuzda arkadaşlar neydi? Neydi? Şu an hatırlayamadım. Evet, hatırlayamadım şu an.
Neyse ev yapalım. Bari hatırlayamadık. Yalnız şu görüntüye bakar mısınız ya? Kara gerçeğimsi Minecraft. Kara gerçeğimsi. Kara gerçeğimsi. Evet. Geceleri daha rahat göründü renkleri şu yerdekileri. Hop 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 hop. Şunu da bari boşa gitmesin. Tavanlı falan yaparız. <laughs> Bu arada zorluk normal. Onu da söyleyeyim. Ama şu Biome Project'teki normal doğuya mı pek emin değilim. Şunu şöyle bir kısmını kapatalım. Evet. Karanlıkta da göremiyorum ki. Bir yere kapı yapalım. Şura mesela kapı olabilir. Biraz taş bulacağım. Sonra fırın yapacağım. Bir tane odun bulacağım. Hiç kazı şey yapılmamış. İşlenmemiş. Oğlum gece gece de görmek o kadar zor ki. Heh, şurada bir tane var. Çarptım ona. Vallahi hiçbir şey görmüyorum ama bir şeyler kazdık. Odun. Odun şey çıkardı yalnız. Bu da odun olduğuna işaret. Uhu, odun. Şuradan taş bulalım. Fırın yapacağız. Sonra odun kömürü yapacağız. Evimizi aydınlatacağız. Evet. Güzel planlarım var. Aslında bize 8 tane yeter ama bir 15-20 tane toplamak istiyorum. Neden? Gerekli olur. 2 bölümde falan. Evet, 17 tane topladık. Güzel. Yalnız <laughs> evde de bir manzara var. Manzaralı yere yapmış. Şimdi. Ana. Ne oldu? Şimdi bir kapı. <laughs> Bunu ben buraya niye koydum? Niye? Hemen bir kapı yapıyoruz. Şimdi şurayı kazayım ki sonradan bir daha kazmayalım. Şimdi. <laughs> Yanlışlıkla koydum ama ekstra güvenlikli oldu. Hatta bir dakika. Heh. 3 kapımızı da koyalım. Yüksek güvenlikli kapı. Artık canavarların girmesi imkansız. Buradan 3 kapı kırmaları gerek. Kıramazlar. <laughs> Çok çok mantıklıyım yani. Kapımız korunaklı yani. Şimdi bunu nereye koyalım? Şuraya. Yok, buraya koymayalım.
Şimdi en köşeye yatak koyacağım ben. Yani yatak yapabilirsek. <laughs> Ya biz niye ilk bölümde hiç yatak yapamıyoruz onu da anlamış değilim. İlk bölümde bizim hiç yatağımız olmadı. Herhangi bir survival'da şu ana kadar. 4-5 tane odun koyalım. Bunlar pişsin güzelce. Biz de elmamızı yiyelim. Elmamız varmış, görmedim. Bayağı acıktık. Ama gecede hiç yaratık yok. Nasıl oldu acaba? Şu biyom Project biyom mu? Öyle bir şey vardı ya, ondan. Biraz çubuk yapalım ki biraz meşale yapabilelim. Evet. Evet, şimdi şuradan hemen meşalemizi yaptık. Koyalım o zaman. Yapılan meşale koyulmazsa hiçbir işe yaramaz. Bir atasözü. Ben söyledim. <laughs> Evet. Hayır, hayır. Neyse. Evet, şimdi. Bizim yatak yapmamız lazım ama yapamıyoruz. Çok güzel. Ben de o sırada yalnız normaldeymişiz. Ben kolay sanıyordum. Size modları göstereceğim. Şimdi koordinat birkaç ayar yapayım. Şöyle. Akşam zaten. Şimdi hileleri envanter korumayı açıp hileleri kapatacağım. Yani komutları kapatacağım. Güzel. Nerede? Burada değil. Evet. Şurada, evet. Heh, evet. Tree Capture Addon bu ağaç kırmamızı sağlıyor. Biome Project Dot. Bu o bir yaratık getiriyor bayağı. Sırt çantasına gelecek olursak bize bir sırt çantası veriyor. Heh, evet. Animated Player Resource Pack, bu da hareket etmemizi sağlıyor. Bu da shader zaten. Evet. Kömürümüzü alalım. Bunu da alalım. Hem size göstermiş oldum. Yalnız o <laughs> fırındaki şey nasıl durmuş acaba diye düşünmek gerek. Şimdi dışarıya mı çıksak diye düşünüyorum. Çok sıkıldım ben. Bir tane daha yapacağım. Şöyle meşale. Biraz bir dışarıyı gezelim. Ekstra güvenlikli kapımızdan geçiyoruz. Hop. Pardon. Kapılar karıştı ya. Hop hop, evet. Şu tarafa doğru bir gidelim.
Şunları da alalım. Bakalım. Evin etrafını böyle kaplayalım ki etrafında canavar dolmasın. Ne kadar mantıklıyım ya. Yalnız ev manzaralı çıktı ha. Efsane bir manzarası var. Şunu şöyle çekmek isterim açıkçası. Hatta çekeceğim. Aynen. Ama evin altını döşemem gerekecek. Ya geceleri yapacak hiçbir şey olmuyor. Yani geceyi pek sevmiyorum o yüzden. Şunları kıralım, kıralım, kıralım. Kıralım, kıralım. Kralım ne yapıyorsun? Hayır, öyle bir kraldan bahsetmiyoruz. Kralım, kralım. Ne yapıyorsunuz? Kralım. Hayır. Kırmaktan bahsediyoruz. <laughs> Kapı gidecek yalnız. <laughs> Kapı gidecek. Ekstra güvenlikli kapımız gidecek altını şey yaparsam. Neyse, şimdi bu bizim fazlasıyla fazlasıyla odunumuz var. İki stek daha var. <laughs> Yani gerçekten bu kadar odunu biz ne yapacağız? Bu kadar odun fazla sanki ya. Şimdi kapımızı koyalım. Evet. Kapımızı düzeltiyoruz. Ekstra güvenlikli kapımızı. Hop. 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 Şimdi 13 dakika 35 saniye olmuş. 13,5 dakika olmuş. Birazdan da bitireceğim videoyu. Modlu Survival'ımızın birinci bölümünü bitireceğiz artık. Baştan. Ama bir manzara fotoğrafı çekmek istiyorum yani. Bakın şimdi. Şöyle kapımızı açalım. Şöyle bir yere geç. Tavuk sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Şöyle bir çekeceğim ben. Gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Güzel çektim. Evimize gidelim. İyi başına koyacağım da o yüzden. <laughs> Evet şimdi hava da yavaştan sabah olmaya başladı. Sabah oluyor. Huhu. Sabah dansı yapalım. Evet, videomuzu da bitirelim. Yavaştan. Diğer bölümlerde şuraya da gideriz. Şimdi bitirme zamanı. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.